Herkese yeniden merhaba. Bakım videomuzun ikinci partındayız şu anda. Bu videoda zincirimizi temizleyeceğiz. Ondan sonra arka aktarıcı, orta göbek ve furş yatağına bakacağız. Ve yine genel olarak bisikletin her yerini böyle küçük bir kontrol edeceğiz. Bisikletimiz ne durumda diye. Şimdi gelin hep beraber zincirden başlayalım. Ben şimdi evin salonunda videoyu çektiğimizden dolayı burası batmasın diye ben sadece belirli bir kısmını temizleyeceğim zinciri. Yine bu fırçayla yapacağız. Tubi altta leğeni tutacak. <laughs> Yine kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz. Şimdi zincirimizin küçük bir kısmını yavaş yavaş temizleyelim. Zaten zincirin üzerine yine yağ inanılmaz şekilde kurumuş ve kalınlaşmış, böyle bayağı bir kötü durumda. Şu şekilde taktığınızda daha uygun bir yerde böyle zincirinizi bu şekilde temizleyebilirsiniz. Böyle dönüyor. Bu tekerlek sizin işinizi kolaylaştırıyor. Bunu da işte jantı taktığınız yere sıkıştırıyorsunuz. Eğer quick linkiniz varsa arkadaşlar şöyle o quick link'in olduğu yere geliyorsunuz bu şekilde. Buradan böyle sıkıyorsunuz. O atıyor. Zincirinizi buradan alabiliyorsunuz. Yani bir sürü böyle seçenek var. Muc-Off'un yağ sökücü ürününü kullanacağım yine. Aynı şekilde biraz kapağı koyacağım. Dengeli kullanmak adına çabuk bitmesin. Muc-Off'un şu fırçasıyla biraz böyle fırçaladım. Yağlar çıksın diye. Uzun süreden beri kaldığı için bayağı biraz çıkmakta zorluk çekiyordu ama. Şimdi şöyle bir şey de söylemekte fayda var. Zincirin üzerindeki kirli yağ tabii ki tozla falan böyle havadaki işte partiküller bilmem ne böyle hepsi birikiyor. Bayağı böyle kalıtsal hale geliyor artık. Ve uzun süre bakım yapmadığınızda donuyor. Çıkartması daha zor oluyor. Böyle bir durumda bunu banyoda sıcak su yardımıyla yumuşattığınızda, yani zincirin üzerindeki bu yağı sökmek için herhangi bir ürün kullandığınızda biraz bekletirseniz üzerindeki yağ da kendini yavaş yavaş salmaya başlar. O şekilde temizlemek daha kolay olur. Yani şu kısmı biraz böyle temizledim. Tabii şu anda tam olmadı. Daha iyi temizlemek gerekiyor. Yani aradaki farkı görüyorsunuz. İşte şurası mesela kapkara. Burasının rengi böyle yavaş yavaş temizlenmeye başladı. Şimdi zincirin bir kısmını temizledim size göstermek için ama halkaların arasında bayağı bir böyle kir, yağ kalmış. O yüzden çok uğraşmak gerekiyor. Zaten zincir de uzamış. Bu sebeple ben yeni bir zincir alıp yeni bir zincir takacağım. O zamana kadar şimdilik bu böyle kalacak ama siz banyonuzda işte böyle bir yağ sökücüyle, sıcak su yardımıyla, fırçalarla zincirinizi bu şekilde temizleyebilirsiniz.
Yani ben bir sürü yağ kullandım. Shimano'nun şöyle bir yağını kullandım. Bundan memnun kalmadım. Yani o yüzden bunu kullanmayı bıraktım. Sonra şöyle bir ürün kullanmaya başladım. Bundan da memnun kalmadım. Bu ürünü de bıraktım. Ondan sonra biraz araştırdım. Muc-Off'un ürünlerini daha iyi olduğunu gördüm. Yani mesela yazlık, ya şu kışlık, şu yazlık.
Kış.
Bunları işte böyle mevsime göre kullanabiliyorsunuz. Yani daha az kullanıyorsunuz ve daha uzun süre gidiyor. O yüzden artık ben bu ürünleri kullanmaya başladım. Orta göbek bakımına geçelim. Bakalım burada nelerle karşılaşacağız. Şimdi orta göbeğe geçiyoruz. Şimdi pedalımızı yavaş yavaş 5 ayağınla sökelim. <laughs> Bayağı kötü durumda bisiklet. <laughs> Çamur içinde bir şey. Şimdi buradaki vidaları çıkarttıktan sonra buradaki plastik kapağını çıkartmamız gerekiyor. Şöyle bir alet ihtiyacınız var. Bunu bu şekilde böyle çıkartıyoruz. Bayağı kötü durumda. Ondan sonra bunu böyle çıkartıyoruz. Bayağı berbat durumda şu anda. Tubi, leğeni verir misin oradan? <laughs> Normalde ucu plastik olan böyle bir tokmak lazım ya da çekiç lazım. Bende yok şimdi. Böyle zarar vermemiz için bir bez koyacağım. Böyle vuracağım.
Tamam.
Zaten çıktı. Bunu da çıkarttık.
O şey tarihi eser.
Yeni bir ayna kol mu almak lazım? Şuraya bakar mısın? Her şey <laughs> bambaşka bir evrede şu anda.
İyi ki video çektik ha.
<laughs> Yoksa bakım yapacağımız yok. Şimdi normalde bu göbeği tamamen sökecektim ama benim elimdeki alet bunu karşılamadı. O yüzden göbeği sökemeyeceğim. Burada rulmanlar var. En azından içerisindeki o pisliği falan şimdi temizleyeceğim. O şekilde kapatacağım. Normalde elinizde alet olduğunda bunun için de almak gerekiyor şimdi bir şeyler. İşte burayı söküyorsunuz. İçerisindeki yerleri gresliyorsunuz. İçerisini tamamen temizliyorsunuz. Ondan sonra kapatıyorsunuz. Yani bu şekilde orta göbeğinize bakım yapmanız gerekiyor. Bunun etrafındaki kumları falan, içerisindeki kumları falan her şeyi temizledik. Buradaki rulmanlar gayet şu anda beklediğimden daha iyi durumda. Temiz dönüyorlar. Hiçbir şekilde böyle kum, taş, böyle işte bilyalardan böyle cızırtı sesi falan bir şey gelmiyor. İsterseniz buraya sökebilirsiniz ama bunun için işte alet var. Benim elimdeki alet buraya tam olmadı. Bunun için ekstradan bir parça koyuluyor. O şekilde bu göbeği tamamen söküp içerisini temizleyebiliyorsunuz. Daha iyi yapmak adına. Ya da böyle ince bir boru oluyor. Hatta şöyle göstereyim. Benim elimde şimdi şöyle bir şey var. Bu normalde kalın. İşte bunun daha incesi var. Buradan sokuyorsunuz. Karşılıklı böyle iki taraflı içerisindeki böyle rulmanları Çıkartıyorsunuz. O şekilde de temizleyebiliyorsunuz veya rulmanınız bittiğinde işte rulman değişikliğine gidebiliyorsunuz. O şekilde bir şeyler yapabiliyorsunuz. Şimdi ben bunun içerisine gres süreceğim. Ondan sonra pedalı, ayna kolu temizleyeceğiz. Ondan sonra kapatacağız. Burası bayağı şu anda temiz duruma geldi. Şimdi ayna kolumuzu temizleyeceğiz. Ayna kolumuzu temizledikten sonra yaprakların arasına gireceğiz. Ondan sonra pedallar zaten çok eskiydi. Onları da biraz temizleyeceğiz. Yavaş yavaş toparlamaya çalışacağız. İlk önce şunun içerisindeki kumları falan, tozları bir alalım. Bayağı kötü durumda. Ayna kolumuzu görmüş olduğunuz gibi epey bir temizledik. Sıcak su yardımıyla. Orada da yağ sökücüyle bayağı bir ovaladık. Gayet temiz duruma geldi. Şimdi yavaş yavaş ayna kolumuzu takıp orta göbeği toparlayacağız. Aynı zamanda gerekli yerlere de gres süreceğiz.
Ustam 13-14 anahtarını yollayayım mı?
<laughs> Sağ tarafı gresledim. Şimdi buradan ayna kolu <laughs> takacağız. <laughs> Tamam, şimdi burayı da gresleyelim. Tabii ki bunu takarken şu pedalın tam tersi doğrultusunda şöyle bir parçası var bunun. Bunu doğru takmak gerekiyor. Yani orta göbeği toparlarken rulmanlara veya bilyaya ulaşabilecek suyu, tozu ortadan kaldırmak adına her aksama şey koyuyor, gres sürüyoruz ve yavaş yavaş toparlıyoruz. Yani aslında bisikletimizde bakım özetle bu şekilde oluyor.
Şöyle yaparsan çarpmaz.
Zekice.
Sen bozarak mı öğrendin?
Yani hala öğreniyorum da ilk bisikletim Felt F5'te bütün parçalarını sökmüştüm A'dan Z'ye. Sadece kadro, yani hiçbir şey kalmamıştı üzerinde.
Neden?
Bakım yapmıştım, aynı zamanda öğrenmiştim.
Hmm.
Sonra şey dedin mi?
Tamam.
Ulan ben bunu nasıl toplarım?
Ya çok uzun sürdü. Bir gün falan sürdü toplamak ama oldu. Yani burası şu anda tamamlandı. Orta göbeği tamamladık. Orayı temizledik. Şimdi furş yatağına geçeceğiz. Orada da iki tane rulman var. Oradaki rulmanları da greslememiz gerekiyor. Ne durumda olduğunu kontrol etmemiz gerekiyor. Tabii ki bunları her zaman yapmamamız gerekiyor. İyi yaşa Tubi. Bunları iklim şartları doğrultusunda hangi zorluklarda kullanıyorsak ona göre karar verip bakım yapabiliriz. Ya burada dikkat edilmesi gereken şeyler var. Gidonda boşluk falan oluşuyor. Buna önem vermemiz gerekiyor. Böyle bir şeyin olmaması gerekiyor. Şimdi yavaş yavaş gidonumuzu açalım. Furş yatağına ulaşalım. Bakalım rulmanlarımız ne durumda. Şimdi yavaş yavaş sökmeye başladım. Yalnız oradan alyan almam gerekiyor tabii. Bana oradan 4 alyan, 4 alyan, <laughs> 4 alyan ver usta.
13 14.
4 alyanı ver. Görmüş olduğunuz gibi yeşil temiz gres yukarıda siyaha dönmüş. Yani bayağı kötü durumda. Alt tarafta da taşlar falan var. Kum var. Bunun tamamen şu anda temizlenmesi gerekiyor. Burada spacer'lar var. Bu furş takımında işte kapaklar falan var. Toz kapağı var. Bir şeyler var. Böyle rulman var. Onların sırası önemli. Onları karıştırmamak gerekiyor. Alttaki çıkarttım rulmanı. Buna kapaklı rulman deniyor sanırım. Yani kapalı rulman. Aynı şey. Bayağı siyah yani. Böyle olmaması gerekiyor. Şimdi bunu temizleyeceğiz tabii ki. Bayağı kötü yani.
Evet arkadaşlar. Belli ki Özcan bu konularda beceriksiz. Oha, burası kırmızıymış.
Evet aşkım. Şimdi bu alttaki rulmanımız bozulmuş arkadaşlar. İçinden çünkü tık tık ses geliyor. İçerisine kum girmiş. Bu şu anda işlevini yitirmiş bir rulman. Bunun değişmesi gerekiyor. Yani kıtır kıtır ses geliyor. Böyle bunun olmaması gerekiyor. İşte bakım yapmazsanız rulmanlarınız bu hale geliyor. Bu da size kısa süreli masraf demek. Ama siz düzgün bir şekilde bakım yaparsanız bunun önüne geçmiş olacaksınız. Üst taraftaki rulmanımız görmüş olduğunuz gibi içerisindeki rulman dağılmış. Yarısı sağ elimde, yarısı sol elimde. Bu rulman tamamen dağılmış. Şimdi ben bu rulmanları mecburen yenileyeceğim. Yeni rulman takmam gerekiyor. Bunlara bakım yapmanın bir anlamı yok. Bunları temizleyeceğim.
Yeni rulmanlar gelince furş takımını toplayıp gidonu falan ayarlayıp bisikletimizi toparlayacağız. Ama furş bakımımız burada bitmiş oluyor arkadaşlar. Çünkü rulmanlarımız iptal. Gidonumu monte edemeyeceğim. Furş yatağındaki rulmanlar dağıldığından dolayı ben monte edemiyorum ama sizin yapmanız gereken şey oradaki rulmanları temizlemek, aynı zamanda greslemek ve ondan sonra sırayla işte yukarıdaki spacer'ları düzgün bir şekilde takarak gidonunuzdaki boşluğu da alarak gidonunuzu takmak. Bu şekilde furş yatağına bakım yapabilirsiniz ama ben ne yazık ki yapamıyorum. Genel olarak toparlamak gerekirse bildiğim kadarıyla size detaylı bakımı anlatmaya çalıştım. Ben böyle bakımlardan sonra bisikletimi yıkıyorum. Yıkadıktan sonra da güzel bir şekilde kuruluyorum. Ondan sonra da tüm her yerine bisikletin az bir şekilde sıvı gres kullanıyorum ki bu işte vidalarda böyle oralarda kalan suyu sıvı gres uzaklaştırıyor. Aynı zamanda da biraz yağlamış oluyor. Böylelikle de tam bir bakım yapmış oluyorsunuz. En sonda zincirinize baklaların özellikle üstüne böyle tek tek az az yağlamak olacaktır. Bunu tamamen yaptıktan sonra böyle bütün zincirinizi yaptıktan sonra kuru bir bezle zincirinizin üzerindeki fazla yağı da alırsınız. Çünkü çok fazla yağlamak gereksiz olacaktır. Böylelikle bisikletimizi tamamen detaylı bir şekilde bakıma almış olacağız. Bu da bizim için yeterli olacaktır. Detaylı bakım videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Aşağıdaki Instagram hesabından beni takip edip bana destek olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili veya başka konularla ilgili merak ettiğiniz veya yardım ihtiyacınız olan başka konuları da bana sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla cevaplayıp sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.